Ağrı ve Batman kırsalında gerçekleştirilen Bozdoğan-43 operasyonlarında kırmızı ve turuncu kategoride olan bölücü terör örgütü mensubu 5 terörist etkisiz hale getirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı İstihbarat Başkanlığı ve TEM Daire Başkanlığı koordinesinde Ağrı ve Batman İl Jandarma Komutanlıklarınca yapılan istihbari çalışmalar sonucu Doğubayazıt kırsalı ve Palamut Köyü kırsalında Bozdoğan-43 operasyonları gerçekleştirildi. Hava Kuvvetleri Komutanlığı uçakları ATAK taarruz helikopterleriyle J-SİHA desteğinde Jandarma Özel Harekat, Jandarma Komando timleri ve güvenlik korucularıyla teröristler arasında sıcak temas sağlandı. Bölücü terör örgütü mensubu teröristler çatışmada silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Ağrı ili Doğubayazıt ilçesi kırsalında gerçekleştirilen operasyonda etkisiz hale getirilen teröristin İçişleri Bakanlığı terörden arananlar listesinde kırmızı kategoride yer alan Şehmus Malazgirt kod adlı Yılmaz Öner'in 27 güvenlik görevlisi ve 4 sivil vatandaşın şehit edildiği, 68 güvenlik görevlisi ve 2 sivil vatandaşın yaralandığı, toplam 18 eyleme katıldığı ve eylemlerin talimatlarını verdiği tespit edildi. Batman ili Hasankeyf ilçesi Palamut Köyü kırsalında gerçekleştirilen operasyonda etkisiz hale getirilen teröristlerin İçişleri Bakanlığı terörden arananlar listesinde turuncu kategoride yer alan Şervan Botan Kod adlı Şakir Erdemci, Eylem Kod adlı Hazret Kaçar, Nurhak Kod adlı Nurettin Tekin ve Aksin Kod adlı Zeynep Özkan isimli teröristlerin ise bir güvenlik görevlisinin şehit edildiği, iki güvenlik görevlisinin yaralandığı toplam 3 eyleme katıldıkları tespit edildi.